Ey güzel Allah'ım, ben elimden geleni yaptım. Elimden gelmeyenler içinse ellerimi sana açtım. Cümlemize yardım eyle. Amin. Allah'ım, herkesin içinde saklı bir derdi var. Kimi eşiyle, kimi evladıyla, kimi anne babasıyla, kimi komşusuyla, kimi arkadaşıyla. Ya Rabbi, kalbimizde saklı derdimizi yalnız sen biliyorsun. Sen dertli kullarına yardım eyle. Allah'ım, derdi olana deva, hasta olana şifa, borcu olana eda, sıkıntısı olana ferahlık ver. Bizleri sevdiklerimizle imtihan etme. Amin. Amin. Dost istersen Allah yeter. Yar istersen Muhammed yeter. Delil istersen Kur'an yeter. Huzur istersen namaz yeter. Zenginlik istersen kanaat yeter. Düşman istersen nefsin yeter. Şeref istersen İslam yeter. Öğüt istersen ölüm yeter.
Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sensiz bu garip neylesin, ciğerparem gülü yare. Medine'nin gülü sensin, Medine'nin gülü sensin, alemlere rahmet sensin. Sensiz bu garip neylesin, ciğerparem gülü yare. Medine'nin gülü sensin.
Beni yoktan var edenim. Var edip de varlığından haberdar edenim. Ey kimsesizliğimde tek sığınağım. Herkes terk etse bile beni hiç terk etmeyelim. Ben çok kez boşluğa düştüm. Huzuruna gelmeyi çok istedim ama gelemedim Rabbim. Dedi ki, üzülme, Rabbin seni terk etmedi ve sana